Merhaba sevgili Balık Burcu, ben Sibel Tahtakıran, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iki bin yirmi beş Ocak ayını konuşacağız. Fakat bu yeni dönem için iki bin yirmi beş yılına özel ücretsiz astroloji haritası yorumu kazanma şansı hala sizleri bekliyor. Peki nasıl katılabilirsiniz? Tek yapmanız gereken bir ay boyunca her videoma yorum yapmak ve tabii ki kanalıma abone olmak. Her ay düzenli olarak tüm videolarımı aslında yorumlayan, bu bir emoji olur, nokta olur, virgül olur, hiç fark etmiyor. Ve tabii ki kanalıma abone olan takipçilerim arasından iki kişiye ücretsiz iki bin yirmi beş astroloji haritası yorumunu hediye edeceğim. Daha fazla şans için videolarımı düzenli olarak yorum bırakmayı lütfen unutmayın diyorum sevgili Balık Burcu. Yıla girerken geleneksel yöneticiniz Jüpiter geri harekette zaten ve Satürn'le üç derecelik bir kare içinde bulunuyor. Geçmişte yapılandırmaya aslında çalıştığınız gelecek planlarınız biraz Ocak ayı itibariyle daha yavaş ilerleyebilir. Bu özellikle iki bin yirmi dördün otuz Aralık'taki güçlü bir yeni ay enerjisinin etkisiyle sosyal bağlantılarınızı daha bir genişletme fırsatında aslında beraberinde getiriyor. Venüs'ün üç Ocak'ta Balık burcuna geçişi oldukça heyecan verici olacak. Çekim, cazibe gücünüzü bir kez daha arttıracak. Daha sosyal ve daha sizi yaratıcı yapacak. Ancak Mars'ın altı Ocak'ta Yengeç burcuna geri dönüşü yaratıcılığınızı güçlendirecek, uzun bir dönemi başlatıyor olacak ve bu dönem on sekiz Nisan'a kadar da sürecek. Mars'ın bu dönemde Uranüs'le yapacağı olumlu açı yılın ilk haftalarından itibaren daha yenilikçi, daha dinamik adımlar atmanıza aslında destek verecek. Venüs yıl başında on ikinci evinizde bulunarak ilişkilerde gizli kalmış duyguları zaten ortaya çıkarabilir. Geçmişten gelen hayal kırıklıklarıyla sizi yüzleştirebilir. Ancak Venüs'ün Uranüs'le karesi sürpriz ayrılıkları ya da beklenmedik itirafları da gündeme getirecek. Eğer bu tarz duygusal süreçler yaşarsanız Venüs'ün üç Ocak'ta burcunuza geçişiyle beraber daha kendinize bir yenilenme enerjisini hissedeceksiniz demektir. Mars'ın geri hareketi iş ortamındaki hırsınızı aslında dengelemenizi gerektirebilir. Merkür'ün de sekiz Ocak'ta on birinci evinize geçişiyle beraber sosyal çevrenizde, iş bağlantılarınızda daha bir güçlü olduğunuzu hissedeceksiniz. Ve ticari fırsatlar, topluluklarla yapılan işler, yeni projeler daha bir ön plana çıkacak. Ancak Plüton ve Mars karşıt açısı iş hayatında birazcık daha politik oyunların döndüğünü size anlatacak. Bu dönem birazcık daha temkinli olmanız gerekebilir.
Bu ay önemli astrolojik tarihler ise şöyle olacak. on bir Ocak'ta Kuzey Ay düğümleri on sekiz yıl sonra artık burç değiştir. on sekiz, on sekiz aylık bir döneme geçiyor. Pardon. <laughs> Kişisel gelişiminizi ve yaşam amacınızı yeniden yapılandırmak için güçlü fırsatlar sunmak için hazırlık yapacak. on üç Ocak Dolunay var. Sosyal çevreniz ve romantik ilişkilerinizle ilgili güçlü farkındalıklar getiriyor hayatınıza. on dokuz Ocak'ta Güneş Kova burcuna geçiyor ve yirmi bir Ocak'ta da Merkür onu takip ederek Kova burcuna geçiyor. geçiyor. İşte bu geçişler iş dünyanıza daha fazla aslında odaklanmanızı sağlayacak. Ve ayın son tarihlerinde yirmi dokuz Ocak'ta da bu sefer Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu da derin duygusal dönüşümler için iyice kapıyı açıyor olacak ve geçmişten gelen duygusal yükleri bırakmak için harika bir zaman olduğunu sizin için hatırlatacak. Sonuç olarak Ocak iki bin yirmi beş içsel dönüşüm ve sosyal etkileşimler arasında aslında dengede kalmanızı gerektiren güçlü bir ay olacak sizler için. Yeni insanlar, sürpriz gelişmeler, duygusal farkındalıklarla dolu bir süreç hem içsel dünyanızda hem de dışsal yaşamınızda ilerlemenizi destekleyecek. Unutmayın, iki bin yirmi beş yılına böyle daha verimli, daha hedef odaklı geçirmek için kişisel astroloji raporunuzu sipariş edebilirsiniz. Size özel rehberlik alabilirsiniz. Daha fazla bilgi ve bireysel danışmanlık hizmeti için aşağıdaki bağlantılarımı ziyaret etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.